Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün otuz beşinci dersimiz asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliği inceleyeceğiz. Kısa bir yönetmelik ancak içerisinde bulunan bilgiler oldukça önemli. İlk olarak asbest çeşitleriyle başlıyoruz. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Asbest çeşitleri aktinolit, antofilit, girünerit, krizotil, krosidolit, tremolit olmak üzere altıya ayrılıyor. Bizim bunların çeşitlerini bilmemiz gerekiyor. Burası bizim için önemli. Asbest söküm çalışanının bir tanımı yapılmış. Bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulan eğitim programını tamamlamış ve kurs bitirme belgesi almış çalışanı diyoruz. Asbest söküm uzmanı ise yönetmelik kapsamında belirtilen işlemlerin uygulanması aşamasında işveren tarafından sorumluluk verilen, bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulan eğitim programını bitirip sınavda başarılı olarak kurs bitirme belgesi alan kişiye diyoruz. O yüzden ikisini karıştırmayalım. Zaman ağırlıklı ortalama değer, günlük sekiz saatlik zaman dilimine göre ölçülen veya hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama değeri ifade edecek. Asbestin her türünün çıkarılması, işlenmesi, satılması ve ithalatı, asbest içeren her türlü ürünün ithalatı ve satılması, asbest ürünlerin veya asbest ilave edilmiş ürünlerin üretimi ve işlenmesi arkadaşlar yasaktır. Bildirim ve iş planı, daha önce buradan soru geldi. Buradan da bir soru, daha doğrusu birkaç soru geldi. Bildirim ve iş planı diye bir şey var. Nedir bu? İşveren bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalara başlamadan önce iş planını hazırlamak ve iş yerinin bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğüne iş planı ile birlikte bildirimde bulunmakla yükümlüdür arkadaşlar. Bildirimde hangi hususlar yer alıyor? İş yerinin ticari unvanı ve adresi, sökümü yapılacak asbestin türü ve miktarı, yapılacak işler ve işlemler, çalışan sayısı, işe başlama tarihi ve işin tahmini süresi, asbest söküm uzmanı belgesi, asbest söküm çalışanı belgesi. Bizim bunları bilmemiz gerekiyor. İşe başlamadan önce yapılan risk değerlendirmesi sonuçları dikkate alınarak sıfır virgül bir lif bölü santimetre küp sınır değer olarak bizim bunu bilmemiz lazım. sıfır virgül bir lif bölü santimetre küp asbestin tozun değeri.
Sınır değerinin yoğun uygunluğu sağlamak için çalışma ortamından düzenli olarak alınan asbest numunelerinde lif sayımı yapılacak. Numuneler bu konuda görevli akredite ve yetkilendirilmiş laboratuvar çalışanları tarafından alınır. Numune alma süresi ölçüm veya zaman ağırlıklı hesaplama ile sekiz saatlik çalışma süresinde çalışanın maruziyetini belirleyecek şekilde düzenlenir. Lif sayımı faz kontrast, kontrast mikroskobu kullanılarak, bakın lif sayımı faz kontrast mikroskobu kullanılarak yapılıyormuş. Çıkmış sorularda yer alıyor arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün bin dokuz yüz doksan yedi yılında tavsiye ettiği metotla veya eşdeğer sonuçları veren başka bir metotla yapılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği bir metotla, yine Dünya Sağlık Örgütü'nü bilmemiz lazım burada. Havadaki asbestin ölçümünde uzunluğu beş mikrondan daha büyük, eni üç mikrondan daha küçük ve boyu eninin üç katından büyük olan lifler hesaba katılacak. Burası da bizim için önemli. Sınır değer az önce de bahsetmiştik. İşveren bu yönetmelik kapsamındaki çalışmalarda çalışanların maruz kaldığı havadaki asbest konsantrasyonunun sekiz saatlik zaman ağırlıklı ortalama değerinin sıfır virgül lif santimetre kübü geçmemesini sağlayacak arkadaşlar. Yine çıkmış bir soru sıfır virgül bir. Sınır değerlerinin aşılmasının önlenmesi. Bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalarda çalışanların bu malzemeden çıkan toza maruziyetinin en az indirilmesi ve her durumda asbestin ortam havasındaki miktarının sıfır virgül biri aşmaması için özellikle aşağıda belirtilen önlemler alınacak. Bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalar mümkün olan en az sayıda çalışan ile yapılacak. Yine bu bölüm arkadaşlar, bu bölümden de bir soru geldiğini gördük. Çalışma sistemi asbest tozu çıkarmayacak şekilde tecrit edilerek, bu mümkün değilse çıkan tozun ortama yayılması önlenecek şekilde tasarlanır. Asbeste maruziyet riski olan çalışmaların yapıldığı yerlerin ve kullanılan ekipman temizlik ve bakım işlerinin düzenli ve etkili şekilde yapılması sağlanır. Asbest veya toz çıkaran asbestli malzemeler sızdırmaz uygun paketler içerisinde taşınır ve diğer malzemelerden ayrı olarak depolanır. Asbest içeren atıklar derhal toplanarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ilgili mevzuatındaki işaretlemeler kullanılarak içinde asbest olduğunu gösterecek şekilde etiketlenip sızdırmaz paketler içinde en kısa zamanda iş yerinden uzaklaştırılır ve ilgili mevzuata uygun şekilde yok edilecek. Sınır değerinin aşılması halinde sınır değerinin aşılmasının nedenleri tespit edilerek asbest konsantrasyonunun bu değerin altına inmesi için derhal gerekli önlemler alınır. Çalışanların korunması için uygun önlemler alınıncaya kadar etkilenmiş alanda çalışma yapılamaz. Çalışanların veya temsilcilerin bilgilendirilmesi.
İşveren gözetiminde asbest söküm uzmanınca, bakın işveren gözetiminde asbest söküm uzmanınca asbest söküm çalışanına, bakın asbest söküm çalışanına, iş yerinde diğer çalışanlara ve çalışan temsilcilerine aşağıdaki konularda yeterli bilgi verilir. Asbest söküm uzmanı eğitim veren, bilgiyi veren kişi, işveren gözetiminde. Asbest veya asbestli malzemeden yapılan tozun neden olabileceği sağlık riskleri. Yönetmelikte belirtilen sıfır virgül bir sınır değerinin ortam havasında sürekli yapılması gereken ölçümler. Sigara içilmemesi de dahil uyulması gereken hijyen kuralları. Kişisel koruyucu donanımların kullanımı ve alınacak önlemler. Asbest maruziyetini en aza indirmek için tasarlanmış özel önlemler. Çalışan ve temsilcilerine ortam havasındaki asbest konsantrasyonu ölçüm sonuçları hakkında bilgi verilir ve bu sonuçlarla ilgili gerekli açıklamalar yapılır. Bu yönetmelik kapsamındaki işleri ilk defa yapacak kişinin önce iş yeri hekimi tarafından genel sağlık durumu değerlendirilir. İş yeri hekimi risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarını dikkate alarak çalışanların sağlık durumlarını değerlendirir ve değerlendirme sonucuna göre akciğer radyografilerinin uygun sürelerle tekrarlar. Bu süre iki yılı aşamaz arkadaşlar. Bu da çıkmış bir sorudur. Asbest tozuna maruziyetin sona ermesinden sonra kayıtlar en az kırk yıl süreyle saklanır. Çıkmış bir sorudur. İş yerinin çalışanlarıyla devre haline kayıtlar devrilen, devredilen işletmeye teslim edilir. İş yerinin kapanması haline kayıtlar Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilecek. Asbest söküm uzmanların eğitimi İSGÜM tarafından yürütülür. Çıkmış bir sorudur. İSGÜM. Mevcut bilgilere göre serbest asbest liflerine maruziyet aşağıdaki hastalıklara sebep olur. Asbestten kaynaklanan asbestoz, zaten bunu bilebiliriz. Mezotelyoma, akciğer kanseri, mide bağırsak kanseri, yine buradan da bir sorun çıktığını görüyoruz. Çalışanların sağlık muayeneleri iş sağlığı prensip ve uygulamalarına uygun şekilde yapılır ve en az aşağıdaki hususları içerir. Çalışanın mesleki ve tıbbi özgeçmişiyle ilgili kayıtların tutulması. Her çalışanın genel sistemik, sistemik fizik muayenesi ve özellikle solunum sistemi muayenesini. Yukarıda belirtilen muayeneler yapılırken gerekli gizlilik esasına dikkat edilmesi. otuz beş otuz beş standart akciğer radyo-, radyografisinin veya dijital akciğer radyografisinin çekilmesi. Solunum fonksiyon testinin yapılması, solunan havanın hacmi ve hızı. İş yeri hekimi iş sağlığındaki gelişmeleri göz önüne alarak balgam sitoloji testi, bilgisayar tomografi, tomodansitometri gibi daha ileri tetkikler isteyebilir. Burası biraz daha diğer sağlık personelini ilgilendiren bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Diğer sağlık personellerimize duyurulur. Evet, yönetmeliğimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, bu yönetmelikle ilgili sorular varsa yorumlar kısmından alabilirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.